Yine Kur'an'da Allah Peygamberimiz üzerinden benim ümmetim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar.
Ya Peygamberimizin bir tane şikayeti var. O da o. Bak benim bu ümmetim bu Kur'an'ı terk edilmiş kitap olarak bıraktı diyor. Bir de ahirette Cenab-ı Allah diyor ki bak siz sadece Kur'an'dan sorgulanacaksınız. İlmihal kitaplarından değil, fukahanın izahlarından değil, tarikat şeyhlerinin izahlarından değil. Sadece Kur'an'dan sorgulanacaksınız diyor. Ya kardeşim sen Kur'an'ın içindeki hükümleri yaptığında Allah seni sadece Kur'an'dan sorgulayacağına göre tamam kurtuldun gittin yapıyorsan. Niye ilave getiriyorsun? Niye çıkartma yapıyorsun? Nereden geliyor bu cesaret? Bu cesareti ahirette gösterebilecek misin? Göğsünü gere gere evet ben Müslümanları böldüm diyebilecek misin?
Siz daha iyi bilirsiniz hocam. Dini üçe ayırıyorlar. Kur'an, sünnet inşallah.
İnşallah.
Kur'an, sünnet, icma diye. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'a sığınırım. Ben de yalnızca bana vahyolunmakta olana uymaktayım diyor. İnşallah.
Bunun dışında hiçbir şeye uymam diyor. İnşallah.
Bak Kur'an bunu açıklıyor. Cenab-ı Allah Kur'an'da açıklıyor. Peygamber ne diyor? Ben sadece bana vahyolana uyuyorum. Yani Kur'an'a uyarım. Allah da peygamber diyor ki sadece Kur'an'a uy diyor peygambere. Bak Kur'an'ın dışında bir yol tutma diyor. Kur'an'a uy diyor. Tehdit de diyor Cenab-ı Allah. Adamlar anlamıyor. Daha da sıkı sarılıyor kendi kafasına. Daha da bağnaz oluyor. Daha da tutucu oluyor.